Şanlıurfa'da Seyid Şeyh Sinan Efendi Külliyesi'nde engellilere yönelik bayramlık kıyafet yardımı yapıldı. Şeyh Mehmet Emin İlhan her yıl geleneksel olarak bu yardımı yaptıklarını söyledi. Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesine bağlı İlhan Kırsal Mahallesi'nde bulunan Seyid Şeyh Sinan Efendi Külliyesi her yıl geleneksel olarak engellilere yönelik yapılan bayramlık kıyafet yardımı bu yılda gerçekleştirildi. Şeyh Mehmet Emin İlhan tarafından Şanlıurfa Zihinsel Engelliler Derneği'ne bağlı engellilere bayramlık kıyafet yardımı yapıldı. Bayramlık kıyafetlerini alan engellilerin mutlulukları yüzlerine yansıdı. Engellilerin aileleri de yapılan kıyafet yardımından dolayı emeği geçenlere teşekkür etti. Gerçekleşen kıyafet yardımı hakkında açıklamalarda bulunan Şeyh Mehmet Emin İlhan, herkese örnek olması amacıyla yaptıkları yardımı duyurduklarını belirtti. İlhan, tüm İslam aleminin bayramını tebrik ederek şunları söyledi.
Ve tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bu pandemi sürecinde bitmesini Allah'tan niyaz ediyoruz. Bugün bizim çok değerli misafirlerimiz var. Çok çok değerli misafirlerimiz var. Zihinsel özürlüler geldiler buraya. Karınca kararınca ne yapabildiysek onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama şair demiş ki, delidir dağlara çıktığı yeter. Delidir ocağı yaktığı yeter. Deli konuşmazsa baktığı yeter. Deli deli konuşur, dili dokunur. İnşallah onların dualarına, mutlulukları dualara çevirmesini bize ve tüm Müslüman alemlerine Allah Teala o mutlulukları duaya çevirmesini Allah'tan niyaz ediyoruz. Onların sayesinde dünyada çok farklı şeyler engelleniyor, çok kötü şeyler engelleniyor. Onların yüzü hürmetine Allah Teala bize de merhamet eylesin inşallah. Kazalardan, belalardan, musibetlerden hepimizi, tüm Müslüman alemi, tüm dünyayı korusun. Tekrar herkesin bayramını tebrik ediyorum.
Şanlıurfa Zihinsel Engelliler Derneği Başkanı Bedih Şatoğlu ise bu duyarlı davranışlarından dolayı başta Şeyh Mehmet Emin İlhan olmak üzere emeği geçenlere teşekkür etti.
Bugün de İlhan Köyü'nde her yıl olduğu gibi bu bayramda da zihinsel engellerimize Şeyh Sinan Külliyesi'nde Sayın Mehmet Emin hocamızın hayır sahipleri kanalıyla zihinsel engelli çocuklarımızı bugün sevindirdiler.
Burayı belirsin.
Rabbim gözleri olup görmeyen, kulakları olup işitmeyen, Vardiyet sahipleri, hayırseverlerimizin bu konularda haberdar olmaları için bu sizinle bu röportajı yapıyoruz. Yoksa bu makamın herhangi bir reklama veya herhangi bir şeye ihtiyacı yok. Rabbim buna vesile olan Şeyh Mehmet Emin Hocama ve burada katkı sunan bütün kardeşlerimizin teşekkür ediyorum engellerim adına. Kurban bayramlarını canı gönülden kutluyorum.